Çocuklar şimdi biraz örnek çözmek istiyorum size. Onun için böyle bir kağıt hazırladım. Bu defa elimi takip edeceksiniz. Ee, ve işlemleri birlikte yapacağız. Bu alıştırmaları. Hemen başlayalım. üç tane üç nokta nokta eder diyor. Kaç eder diyor. Hemen e, ritmik saymayla bulalım ve sonra bunu çarpma işlemiyle nasıl göstereceğiz, nasıl ifade edeceğiz onu e, söyleyelim. üç tane üç. üç parmağımda üçer üçer sayıyorum. üç, altı ve dokuz. üç tane üç kaç edermiş? dokuz. Evet. Peki bunu çarpma olarak nasıl ifade edeceğiz? üç tane üç, yani üç kere üç. İşte çarpma işlemi olarak da gösterdik. Aslında çarpım tablosunda da üçlerde bir e, sayı, bir işlemi göstermiş olduk. Hemen devam edelim. altı tane iki. altı tane iki kaç eder? altı tane iki. Evet, sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, on iki eder. Peki bunu işlemle nasıl göstereceğim? altı tane iki eşittir on iki eder. sekiz tane dört. sekiz tane dört. sekiz parmağımda dörder dörder sayıyorum. Hadi sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz iki. Evet, harikasınız. sekiz tane dört, yani sekiz kere dört eşittir otuz iki. üç tane sekiz. üç tane sekiz. Şimdi ben e, sekizer sekizer saymayı bu sene öğrenmedik ritmik olarak. Onun için çarpanların yerini değiştirdiğimizde de aynı toplama işlemindeki gibi sonucumuz aynı çıkıyor. Yani üç parmağımda sekizi göstermek yerine sekiz parmağımda üçü de gösterebilirim. Yani sekiz parmağımı üçer üçer de sayabilirim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Evet, yirmi dört etti. üç tane sekiz, yirmi dört etti. sekiz, sekiz, sekiz diye üçer üçer sekizer ritmik saymayı öğrenseydik öyle de sayabilirdik. sekiz, on altı ve yirmi dört şeklinde. Evet. beş tane, pardon, iki tane beş. iki tane beş. beş, on. Evet, harikasınız. iki tane beş eşittir on. Çok güzel. on tane üç. on tane üç ya da üç tane on da aynı sonucu verecek bana. otuz eder. on, yirmi, otuz dediğimde on tane üç ya da üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz şeklinde ilerleyebilirim. Evet, dokuz tane dört. dokuz tane dört. Hemen sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki ve otuz altı. dokuz tane dört eşittir otuz altıya. Devam ediyorum. dört tane dört. dört kere dört. dört, sekiz, on iki, on altı. Harikasınız. Artık pratik bir şekilde siz de yapıyorsunuz eminim. dört çarpı dört eşittir on altı. yedi tane beş. yedi tane beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş etti. Evet, yedi tane beş, otuz beş. Harika. beş tane dört. beş tane dört ya da dört tane beş. Az önce söylediğim gibi yerlerini değiştirdiğinizde e, sonuç yine aynı çıkacak çarpma işleminde de. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bir de e, dört tane beşi sayalım. beş, on, on beş, yirmi. Evet, bakın sonuç aynı çıktı. beş tane dört eşittir yirmi. altı tane beş. altı tane beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Evet. altı tane beş otuza eşit. dört tane sekiz. dört tane sekiz. sekizer sekizer saymayalım. dörder dörder sayalım. Çünkü biz bu sene sekizer sekizer ritmik saymayı öğrenmedik. sekizer ritmik saymayı. O zaman biz sekiz tane dördü sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Evet. dört tane sekiz, otuz iki. Bakın şurada aynısı vardı. Şu ve şu yerleri değişti ama sonuçlar aynı gördüğünüz gibi. Ve böylece burada e, bir küçük bilgi de vermiş oldum. Siz de e, bunu zihninize yazdınız. Çarpma işleminde çarpanların yeri değiştiğinde sonuç yine aynı alıyor. Bakın burada sekiz çarpı dört otuz iki. Burada dört çarpı sekiz otuz iki. Yani çarpanların yerini değiştirdiğimde benim işlemimin sonucu değişmiyor. Aynı toplama işlemindeki gibi.